Dur lan, dans ediyor lan bildiğin.
Çekiyorum.
<laughs> Amına koyayım dansçı. <laughs> Deli lan. Oğlum adam var ya coşmuş coşmuş.
Oğlum bu ne dinliyor ki acaba?
<laughs> Ananı sikeyim. Oğlum bak da ya yemin ediyorum kop kop ya. Muhtemelen ya. Baba bak hop hop.
Dur ben de lokum alam. Ver reis. Eyvallah. <laughs> Nasıl yiyeceğim lan ben bunu? Lokum aldım. Ama debriyajı kullanamıyorum, o sıkıntı. Ya şuraya koysam düşmez herhalde. <laughs> Lan dur, lokuma geliyor. Aa, lokumum düştü. Yiyemedim lan. Aha buradaymış. Buldum vallahi. Ana gene düştü. Lokum sıkıştı lan araya. Lütfen öyle dur. Lütfen dur. Sadece iki dakika. iki dakika orada bekle. Neyse gaz vermiyorum. Gaz verince aha aha gitti, gene gitti. Dur sen alacağım şimdi. Dur bekle dur. Lütfen dur ya. Düşme. Burada düşersen alamam. Allah sekiyorum, düşme. Düşmedi lan. Helal lan. Abi sıkıştırma arkadan. Lokum düşecek. Son yirmi metre dayan. Bir kassın kaldı, dayan. Adamsın lan. Ay canını yediğim. <laughs> Neyse gençler, ben lokumu gömüyorum. Hadi eyvallah.
Geçemiyorum. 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 Ha? Sigara var mı ya? Sigara alabilir miyim bir tane? Sigara sigara. İçerim inince. Bir sigarayı çok mu gördün? Teşekkür ederim. Sigara kırıldı elimde. <laughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. on liraya fulleniyor mu?
on liraya yok.
Dene bakayım. Ona daha başaran olmadı. <laughs> Vardı.
Senin sesin tanıdık geliyor bana ha. Ben de diyorum nereden tanıdık geliyor.
Olabilir hocam. yüz elli bin abonem var.
Aa, zengin ya.
Benim daha çok.
Valla. Senin kaç bin?
iki yüz bin.
iki yüz bin. Vay amına. Para var arada.
E tabi çalışmaya gerek yok ki.
Yani.
Enayiler izliyor bizi, para kazanıyoruz.
Mantıklı. Çekimde mi şimdi güzel?
Evet.
Valla.
Paylaşayım mı senin de?
Amına koyayım. <laughs> Hayır.
Paylaşayım mı senin de? Paylaşma dersen paylaşmam.
Paylaş, bir şey olmaz.
Tamam.
Kolundaki saat ne? Rolex mi? Koy.
Ha, abi ne sandın ya?
Ne sandın yar? <laughs>
Biz de pompacıyız ama yolumuzu buluyoruz yani bir şekilde. Abi bu ne?
Karı düşüyor mu ya pompacılıkta?
Ha, ne sanıyorsun?
Ne diyorsun ya?
Hacı.
Sen gece buraya gel var ya.
Kardeş payındaki gibi oluyor mu? K- kızları telefon şey plaka numarasıyla mı kaydediyorsun?
O ne lan? Plaka numarası mı o?
E mecburen kanka. Aynı isimde kaç kadın var? Nasıl ayıracağım onları birbirinden?
Soyadlarını kullanaydın ya lan. Sığır.
Soyadlarını.
He.
Oğlum adı soyadı aynı olan bile bir sürü kadın var rehberde. Karışıyor. E mağdur oluyor.
O ne lan? O kadar kadın numarası var mı lan o telefonda?
Burası amına koyayım gece.
Allah Allah. Sarhoşu geliyor.
Eskortu eskortu.
Ne eskort? Her geldiğinde burada sarhoşla kavga ediyorsunuz ama.
<laughs> Dona bak.
Şurada ya.
Gece buraya bir tane. Neyse şimdi kayıtta anlatırım bak sonra rezil olur.
Dans yapsana şu şekilde.
Geçen buraya bir karı geldi. Üf.
Bu ne?
Felaket.
Hay Allah. <laughs>
Ya millet yanlış anladı.
Şapkayı.
Bak aman üç bacak mıdır?
<laughs> O değil de bu niye dolmadı? Yarım saat oldu.
Aynen yarım saat oldu çekim. YouTube'a video atamayacaksınız sonra.
Tamam tamam yeter.
seksen bir olmuş. Keşke tam seksen yapsaydım.
seksen beş yap, yapamıyor musun?
Ya nereye yapayım?
seksen beş yaparsan üstü senin olsun ama.
<laughs>
Sen kaşındın yani. Ben normalde yapmayacağım.
seksen beş olmasa para vermeyecek ama.
Aynen.
Bak ben bunu seksen beş yaparım.
Buradan akıtmayacaksın ama.
Aa, aynen oradan akıtmaman lazım.
Ben neleri neleri yaptım bak ya.
Bak oradan akıtmaman lazım.
S- sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen kaşındın.
Alır ha.
Sen kaşındın. Ya ben normalde hani YouTube'cusunuz bir şey yapmayacağım ama sen kaşındın.
Kaşın.
Allah sabah on beş liradan oldu.
seksen üç kırk üç.
Lira yani neyse iyi.
Ama bak oraya orada taşarsa para vermem.
Ya komik çocuk.
Dur dur. <laughs> Dur komik çocuk dur.
Abi bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum pompacıyla taşak geçmeyeceksin. Şimdi on beş liraya alacak senin.
Ben şimdi ben sana nasıl seksen beş lira yaptığımı da anlatacağım birazdan.
Hava doldurdun amına koyayım, uçuyor benzin.
Ha vallahi Kur'an çarpsın hava doldurmadım. Bak aha.
<laughs> Oğlum.
Abi çek, iyi çek.
Ben çekiyorum çekiyorum.
Evet arkadaşlar, seksen beş liralık challenge yapalım.
<laughs>
on beş lira nasıl motorcu kitlenir iyi izleyin. Gelmeyin.
seksen dört elli. Bu benzin yedek deposuna yavaş yavaş doluyor galiba.
Bak şimdi anlatacağım.
Daha dur, daha motoru dik yapmadık. Bu doksan alır, ben sana doksan yapsın hadi. on beş lira daha kar yap.
Bitti daha ooo.
Yaptım ben.
doksan vereceksin, on lira bana kaldı. Öyle bir şey yok. Bitti, seksen beş.
Kart ödeyeceğim zaten ben.
Tamam seksen beş.
İddiayı kazandım abi.
Tamam reis. Adam hak etti moruk on beş lirayı.
Bak şimdi reis, ben nasıl kazandım biliyor musun?
Nasıl kazandın?
Paramı alayım ben.
Kart ödeyeceğim.
Oo. Takipten çıkın. Bunu takip etmeyin. Bu, bu beni kandırıyor, sizi de kandıracak. Şimdi bana seksen beş lira diyor ya, ben her koyduğum benzin hava uçuyor zaten burada.
Oğlum o kadar çabuk uçmaz ki.
Abi benzin salise, salise benzin.
Allah Allah.
Hiçbir şekilde iz yapmaz, döksen bile iz yapmaz, uçar. Ben buraya koydukça uçuyor, o da hala koydum sanıyor.
<laughs> Aleykümselam. Yok kardeşim ya.
Sana biriymiş şuraya bombaya kadar bırakır mısın? Bombaya kadar bırakır mısın beni abi?
Atla. Boyun yetmedi mi? Aç orayı bas. Nerede ineceksin?
Bombay market var ya.
Tamam. Bindin mi daha önce?
Bindim abi, çok bindim ona ya.
Ama buna binmedin.
He abi buna, buna nerede bineceğim abi? Eyvallah abi.
Ne demek kardeşim?
Bir tane ben, benden su iç abi.
Sağ ol kardeşim, hiç gerek yok ya. <laughs> Eyvallah kardeşim, sağ ol. Heh.
Boyum yetmedi, donum yırtıldı.
Nasıl yırtıldı?
Yetmiyor, yırtıldı abi.
<laughs> Hadi görüşürüz, eyvallah. <laughs> Çocuğun dalı yırtıldı. <laughs> Ulan suyu da bıraktı buraya. Sıcak değildir inşallah orası.
Neyse en fazla motor yıkanmış olur ya. <laughs> Çocuk için değişiklik oldu ya. Günü şenlensin. <laughs> Pantolonu yırtılmaya iyiydi ama. <laughs>
Abi kaç bakıyor lan?
yüz on.
Sat bunu, şeytan icadı ya. Araba al bir tane.
Tamam.
Benim bununla yeğenim öldü biliyor musun?
Sen niye biniyorsun amcık o zaman? <laughs>
Neredeyim, nasılım diye sorarsan.
Abi YouTuber mısın?
MotoKeyf.
Kaç abone?
seksen bin.
seksen bin.
Aynen.
Abi belli oluyor abi.
Paylaşacağım sizi YouTube. MotoKeyf YouTube'dan izleyin kendinizi. <laughs> Ponçik.
Abi sen YouTuber değil misin? Abi senin kardeşim var bir tane.
Kardeşim kim?
Kardeşim kuzenim mi kardeşim mi?
Tanıdım tanıdım.
Biliyorum abi, aboneyim abi ben sana.
Eyvallah kardeşim. Kardeşim ışık yandı, ışık yandı.
Ben senin hayranınım.
Eyvallah kardeşim.
Abi ben seni çok seviyorum.
<laughs> Sağ ol kardeşim, sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Alır mısın abi?
Canım benim, param yok yanımda. Çok teşekkür ederim sana. Hiç gerek yok kardeşim, hiç gerek yok. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Vallahi abi hep seni görmek istiyorum.
Canım benim, çok sağ ol. Motorda koyacak yerim yok şu an.
Abi şuraya koy ya da şuraya koy.
<laughs> Tatlım çok teşekkür ederim, sağ ol.
Abi abi.
Görüşürüz, kendine iyi bak. <laughs> Canım benim ya. <laughs> Gençler ne yapıyorsunuz?
Aa moto keyif.
Ne haber, nasıl gidiyor?
İyi, geçen denizleri çekmişsin abi, taksideki kızlara bakıyorum.
Aynen aynen.
Veri mi soksun?
Yok sağ ol. Bu sıcakta nasıl duruyorsunuz burada ya?
Şaka.
Şapka takın bari, bir şeyler yapın ya.
Kadir al adama götür al.
Kardeşim şunu alın, içecek bir şeyler alın. Soğuk bir şeyler için kalanını da paylaşın, tamam mı?
Tamamdır abi.
Hadi görüşürüz.
Mustafa.
Kardeşim. Kardeşim arkadaşlara para bıraktım biraz. Sen daha soğuk soğuk bir şeyler iç.
Abi de mısın?
Videodayım, hadi araba geldi. Görüşürüz. <laughs> Nasıl kaçtı? <laughs> Artist artist yürüyordu. Yaklaşınca birden kaçtı. <laughs>
Anlatır halimi şu duvarların bir dili olsa.
Abi videoda mısın?
Videodayım kardeşim. Eyvallah. Kayıttasın. Ne haber?
E, gel buzlaş döner ısmarla.
Vallahi yetişmem gereken bir yer var. Çok sağ ol. Bir gün geleceğim ama. Tamam.
Instagram'dan konuştum zaten abim seninle.
Eyvallah. Öyle mi? İsmi neydi?
Burak.
Tamam. Videodayım kardeşim. Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ne oluyor ya?
Ya ben hastaneye gidiyorum, bırak beni.
Yardım edeyim mi?
Bırak beni. Beni bırak, ben hastaneye gidiyorum.
Sorun ne? Ya gitsin hastaneye gitsin ya.
Yok yok, hastaneye kendisi işi yok.
Siz mi götüreceksiniz hastaneye? Abi hastaneye onlar kendisi götürecekmiş.
Abi bir suçum yok benim.
Yok yok, hastaneye göster götürecek.
Gel buraya, gel gel.
Yok hastaneye götürecekler abi, hastaneye.
Hayır benim arabam var, ben arabamla gideceğim. Sen bu arabayla gideceksin. Abi yapma, gözünü seveyim bak ben. Gel. Gel tamam.
Abi bir şey olmaz abi. Bin sen sakinleş içeride, götürmezler bir yere.
Öne çeker misin koltuğu?
Ya ben size ne yaptım? Ben size ne yaptım bir söyler misin?
Ulan işbirliği olur.
Tamam özür dilerim, tamam bırak. Amirim siz etmeyin. Bırak, işim var benim.
Sakin ol abi. Sen sakin ol. Abi sen de sakin ol. Rica ediyorum. Sen durumu gördün, sakin ol. Sakin olun abi.
Sakinleştin mi? Sakinleştin mi? Sakinleştin mi? Orası ha.
Ben anlamadım ne oldu.
Ben seni bildirmesini bilirim diyorum bak. Sakin. Anladın mı?
Amirim. Hiç gerek yok, sakin ol. Anlıyorum ama sakin ol. Anlıyorum.
Ben olayı anlamadım. Gidiyorum. Şimdi durursam da diyecekler ki prim yapıyorsun. Polise niye karşı çıkıyorsun ki? Bin diyorsa bineceksin aga. Ne yaptılar lan sana? Ha? Sana ne yaptılar böyle? Bensiz kalmışsın, götü başı dağıtmışsın iyicene. Senin için geldim bak, senin için. kırk kilometre yol geldim. Hala trip atıyorsun ya. Bu sefer neye trip atıyorsun? Saçın başın dökülmüş. Nasıl? Ne zaman? Benim manita burada mı ya? Aa orada. <laughs> Manitam ya. Beni bekliyor. İnşallah görmemiştir beni geçerken. Ne zaman geçmişim ben buradan ya? Ben buradan her geçtiğimde sana uğruyorum kızım ya. Niye böyle yapıyorsun şimdi? Her geldiğimde bir kavga, bir trip ya. Ben bıktım artık ha. Niye böyle yapıyorsun? Ben anlamıyorum ki seni. Başkasıdır o, birine benzetmişsindir. Ben her zaman geliyorum senin yanına uğruyorum. Sana ne oldu sana?
Nasıl üzüntüden bu hale geldin? Niye üzülüyorsun kızım ya? Niye üzülüyorsun? Bak ben uğruyorum her geldiğimde ya. Yapma böyle şeyler, gözünü seveyim ya. Vallahi çiçek gibi kızsın ha. Tatlım. Hacı güzel iş vallahi. Bak şunu fısıldayarak öyle de. Güzel iş ha bak. Gece kulübü yok. Ne bileyim gel gezelim dediği yok. Yerinden ayrılmıyor. Bak ne zaman gelsen burada. Gözün arkada kalmıyor. Kafan burada kalmıyor. İstediğin gibi takılıyorsun. Özgürsün, rahatsın. Sadece tek sıkıntı buradan geçerken görüyor, tamam mı? Ben geçen görmüştüm. Ulan dedim inşallah beni görmüyor. Görmüş. Bak ona trip atıyor o sefer de. İşte gözünden bir şey kaçmıyor. Buradan geçerken. Şey vlog çekiyorum da arkadaşları bir şey izah ediyor. Nasıl tanıştığımızı anlatıyorum. Buradan geçerken çaktırmayacaksın ya da başka yoldan geçeceksin. Ya da her geçtiğinde uğrayacaksın hacı. Tek sıkıntı bu. Yani onun dışında bir şey yok. Akarı kokarı yok. Yani burada tek başına takılıyor böyle. Hı. Tamam. <laughs> Şimdi ben ona kask takacağım, mont giydireceğim. Abi manitamız yok, ne yapalım? Kendi manitamızı kendimiz yaratacağız. <laughs> Ay, ulan Zafer ne adamsın ya. <laughs> Ya aslında memeli olanlardan falan alacaktım da. Ee, onlar şeydi, kafası değişmiyordu yani, customize, customize olmuyordu. Ben şimdi bunu kafası değiştiği için canım sıkılırsa tipini beğenmedim mi? Değiştir, başka kafa koy. Bak bu biraz genç lan, sübyancı diyecekler şimdi bunu. Ama mavi gözlü ha. Garibim nasıl, şu aynadan şöyle yapayım da siz de görün. <laughs> Oğlum herkes bakıyor ya. <laughs> Reis manitam nasıl? <laughs> Ne? Ço- çocuk mu? O büyüyecek ya. Şu an küçük öyle. Oğlum harbiden dediğim sübyancı olduk, yemin ediyorum. Çocuk diyor. <laughs> Buna acil kask, mont, peruk. Tamam, yılan. Bak şimdi şu ışıklarda da bir muhabbet söz konusu olur belki.
Ye- yetiştiriyorum manitayı. E, ve küçük bu biraz daha çocuk. Ha? Ne? Olsun, bacağa gerek yok. Oğlum yengene selam ver. Bak oğlum şuraya bak.
Ne haber dostum? Ha? Konuşmuyor mu?
Yok şu an utangaç biraz.
Çeksene bir de.
Sana baksın şu an. Oğlum ben şimdi gavat ben şimdi gavat yerine mi girdim oğlum? Manitama ne yapıyorsun?
Tamam ben biraz daha iyisene bak şöyle.
Ya amına vuracağım sen.
Oğlum.
<laughs> Öpeceğim diyor.
Oğlum değil değil.
Öptürmem oğlum. Ben seviyorum onu.
Ben ne alaka? Bu susalar mı abi?
Polis çevirmiyor mu dedi ya?
Yo, dükkana götürüyorum. Ayağına gerek yok. Bacaksız olsun.
Özürlü bu.
<laughs>